Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün tamire gelen cihazımız V8 Max 4 GB RAM, 64 GB dahili hafızası var. Şöyle göstereyim. Amlogic S905X2 işlemcisi var. Cihaz sahibi arkadaşımız bir uygulamanın çalışmasında cihazınızda root var, root'u kaldırmanız gerekiyor dediğinde, bu uyarıyı verdiğinde root kaldırma işlemini yapmış. Biz her ne kadar yapmayın dediysek, cihazınız bozulur dediysek de tabii ki herkes bunları görmüyor, duymuyor olabilir. Gayet normal bir durum bu. Biz elimizden geldiğince uyarıda bulunuyoruz bu işlemi yapmayın diye. Arkadaşımız yapmış ve cihazı bozulmuş. Tamamen kırmızı, sadece kırmızı led yanıyordu. Hiçbir görüntü yok. Cihazı açılmıyordu bana gönderdiğinde. Normalde orijinal yazılımı yükleyerek, fabrikanın orijinal yazılımını yükleyerek <clears throat> cihazı açtım. Çalıştırdım. Yani tamiratı tamamladım. Hatta kurulumu da tamamladım. Bu arada kurulumu yaptıktan sonra o malum root kaldırma işlemini isteyen cihaz sahibinin işlem yapmaya çalıştığı uygulamayı da yükledim ve aynı uyarıyı bana da verdi. Ben de yani root var cihazınızda dedi. Tabii ki fabrikasyon yazılımda, bu cihazın Çin'den gelen yazılımında root var. Cihaz sahibine sordum. Farklı bir yazılım yüklememi ister misin diye, bu malum uygulamayı eğer illaki istiyorsa diye. O da deneyebilirsin dedi. Şimdi normalde hep Xiaomi yazılımı atıyordum diğer cihazlara. Bu cihaza denedim. Bu cihaza uyumlu değil arkadaşlar. Normalde denerseniz siz de yapamazsınız Xiaomi yazılımıyla. Ama bir yazılımla çalıştırabildim. O da ugoos. Ugoos'un da benzer şekilde yazılımı var. Cihazımız bu şekilde aktif. Böyle göründüğüne bakmayın. Tabi yazılım atmak için işlemler yaparken mecburen bu şekilde açmak zorunda kaldım. TV'deki görüntüsü bu şekilde. Normalde bu gördüğünüz görüntü Android TV OS. Android televizyonlardaki arayüzün aynısı. Burada kısa yol eklediğimiz uygulamalar var. Artıya basarak istediğimizi ekleyebiliriz. Kumandayla gelip bunların üstüne basılı tutarak bunları taşıyabilir ya da buradan silebiliriz istemediklerimizi. Arka planda çalışanları görmek için buraya basıp burada arka planda çalışan varsa şimdi deneyelim isterseniz.
Açıldı. Geri çıkıyorum. Başka bir şey açalım. Cihazın hızını görüyor musunuz arkadaşlar? Hani buradan kanal açmayayım. Benim için sorun olur. Sağa basılı tutuyorum fareyle. Geri çık diyorum. Çıkıyorum. Evet, kanalları açmayacağım. Nasıl açıldığını denedim kurulum sırasında. Yine şunu gösterecektim demin. Burada bazı arkadaşlar hani kumanda ile tam istediğini yapamıyor herhalde. Bununla ilgili soru geliyordu. Kare işaretine bastığımızda arka planda çalışanları gösteriyor. İstediğim zaman bunlarda geçiş yapabilirim. Yani benim işime de yarar bu durum. Şöyle başka bir kumandayla göstereyim. Bakın böyle. Buradan kapatmak istediklerinizi şöyle fareyle tutup yukarıya atabilirsiniz. Ya da bakalım bu kumanda destekleyecek mi bendeki kumanda. Çarpıya basarak bendeki kumanda cihazın orijinal kumandası değil. Başka farklı bir cihazın kumandası ile denedim. O şekilde çarpıdan da kapatabilirsiniz. Seyir Türk'ün burada önerilenleri var. Yüklediklerim şurada. Disney Plus üyeliğiniz varsa açık arkadaşlar. Root sorunu yok. Malum bunların root sorunu yok. Açabilirsiniz. Az önce de açtım, gördünüz zaten. Yani her şey açık. Hiçbir sorun, sıkıntı yok. Şeyi göstermedim. Ugoos'un ayarları burada arkadaşlar. Ekstra ayarlar. Kullanıcı eğer profesyonel değilse buraları karıştırmasına gerek yok. Ben tüm ayarlamaları yaptım zaten. Her şey orijinal. Herhangi bir sıkıntı yok. Yalnız burada tek handikap, onu cihaz sahibine sordum. Wi-Fi driver'ı eşleşmediği için cihazımızdaki Wi-Fi driver ile yazılımdaki driver eşleşmediği için kablosuz internetimiz şu an aktif değil. Arkadaşım belli bir süre bu şekilde kullanacak. Normalde evde de kablolu kullanıyormuş. Televizyonun yanındaymış modemi de. Onu teyit ettikten sonra bu yazılımı bu şekilde güzel ve zevkli, hızlı bir şekilde kullanabilecek arkadaşlar. Ben buna eminim. Fabrika yazılımından orijinal yazılımı da attım ve yüklemiştim ona sormadan önce. Onunla bunun arasında en az 3 kat, belki de 5 kat hız farkı var. Yani cihaz şu anda uçuyor diyebilirim. Hani Beelink GT King Pro'lar var veya Beelink GT King'ler var. Benzer şekilde hıza sahip oldu. Bu V8 Max cihazı agresif ve hızlı, aynı zamanda da ısınmıyor arkadaşlar. Bu da ilginç bir durum. Benim tamire gelen, yüklediğim cihazların belki %90'ında ısı var. Yani ısınması cihazın kötü bir şey değil ama belli bir sıcaklıktan sonrası biliyorsunuz takılma, donma ve yeniden kapanıp açılmaya sebep olur. Bu cihazda ısınma hiç yok. Ilık.
İlginç bir durum. Pek elime geçmemişti bu cihaz. Arkadaşımıza hayırlı uğurlu olsun. Bu şekilde mükemmel oldu. Yani sadece kablosuz internet aktif değil ama kablolu kullanıyormuş zaten. Hem hız yönünden iyi olacak hem de bu yazılımla mükemmel oldu cihaz. Bunu beğenmezse, yani bunu beğenecek de kablolu interneti beğenmeyip ben ileride kablosuz illa istiyorum derse cihazı bana gönderebilir. Ben fabrika orijinal yazılımını atarım. Bu sefer cihaz rootlu olmuş olur ama kablolu kablosuz internette çalışır. İşte rootlu cihazlarda bazı legal uygulamalar biliyorsunuz çalışmıyor. Onun da öyle bir handikapı var. Burada seçenek cihaz sahibine aitti. Ben sordum. O ne isterse onu yaptım arkadaşlar. Benim içime de bu yazılım sindi. Orijinal yazılım değil de bu ugoos'un yazılımı sindi. Arkadaşlar sizin de bu tarz, bu marka modeli olur. Buna benzer farklı cihazlarınız olabilir. Root kaldırma işlemi sırasında cihazlarınız bozulmuşsa, istediğiniz gibi güzel, hızlı değilse bana gönderebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.